Gel Cevdet'im gel.
İşlem tamam Veysel abi. C D birazdan elinizde olur.
On dakikası var abi.
On dakika dediğin nedir ki Cafer'im? Biz bunun için altı ay bekledik be.
Abi şimdi ben gidiyorum. Son bitirici vuruşu yapıp geleceğim.
Ee Arzu yenge. Ne oldum değil, ne olacağım diyeceksin bu hayatta.
Selim Bey'i öldürmeye çalışmakla hayatın en büyük hatasını yaptı Arzu Hanım.
Dur. Sakın yapma. Elinden bir kaza çıkacak, bırak o silahı.
Beni hafife almakla hayatın hatasını yaptın.
Yapma.
Allah belanızı versin.
Bir cinayet daha diyorsun ha? Yeryüzünde bir akıllı sen misin? Sosyete bozuntusu seni. Merak etme. Senin gibi beş para etmez bir kadın için katil olmaya niyetim yok.
Ne yapıyorsun?
Sabahtan belli. Ne olur beni bırakın, beni bırakın. Gideyim diyen sen değil miydin? Al, bıraktım işte, hadi git.
Bu yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Ayaklarıma kapanıp yalvaracaksınız. Ölmekten beter edeceğim sizi.
Bak hala konuşuyor. Yürü git lan! Elimi kana bulama benim. Defol!
Buyur abi. Hazır.
Eyvallah aslanım.
Var mı bizden başka bir isteğin abi?
Daha ne olsun Cevdet'im ya. Bana hazine bağışladınız, hazine. Elleriniz dert görmesin. Ha, anlaştığımız gibi. Bu iyiliğiniz karşılıksız kalmayacak. Şimdi bittin Arzu yenge. Asıl oyun şimdi başlıyor.